Emanet amına koyayım ya.
Rahat ol be abi.
Rahatım abi. Ne zaman gazlasam bir yerdeyiz amına koyayım.
Göz hocamın kapatsana.
Yapma diyorsam yapma. Allah Allah.
Göz hocamın kapatsana.
Oo. Oo, selamun aleyküm. Evet, ben Ünal Turan.
Yine hızlı bir akşam var. Selim abiye bak.
Yine hızlı bir akşam. Bu akşam çok hızlıyız. Bu akşam herkes çok hızlı. Evet. Arkadaşlar, herkes yayında kalsın. Bu ne be ya? Evet, herkes
Ya bu Yasin var hiç Allah kitabı bilmiyor.
bu akşam çok hızlı beyler. Bu akşam hepinizi çok mutlu edeceğiz. Pilotumuz Özer.
Ben de buradayım.
Özer. Bak, bu arabayı ya sakat sürersin ya da şerefime iner başka arabaya binerim. Bak, co-pilotumuz ve yardımcı ekipmanımız Faruk Asırcı. Sağ taraf direksiyon mahallinde bulunan Özer Yıldırım. Yan koltukta oturan Ünal Turan.
Ben burada ağırlık yapıyorum sanki ya Ünal abi. Ben
Muhteşem bir yarış.
Evet kuruluyorlar.
ağırlık yapıyorum.
Hadi
Aslında senin yerin başımızın üstü ama arka koltuktasın.
Allah razı olsun abi.
Evet. Arkadaşlar, bu gece alevli alevli hızlı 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 ve tehlikeli bir yarış var.
Selim abiye bak ya.
Sağda polisler şu an yatıyor, bizleri bekliyorlar. Yine istihbarat muhteşem derecede bir haber almış. Hepsi tetikte, hepsi tetikte bekliyorlar ama çok güzel bir gece olacak.
Erkan. Yolun tam karşısında değil mi? Gördüm kanka.
Yorumlarınızı kesin, yavaşlatın yorumlarınızı ki yayın donmasın arkadaşlar.
Geçtim şu an poliste. İnşallah peşimize düşmez. Sağ ol.
Yorumlarınızı azaltın arkadaşlar.
Sağ ol. Hadi.
Arka taraf kıyamet gibi, çok kalabalık.
Evet şu an arabaları kuruyorlar.
Evet, şu an iki araba deneyecek, iki GTR. Biri siyah, biri beyaz. Arkada 350. Ozan onların ikisini de deleceğim diyor. Pes ettireceğim. Sağdan. Beyler, bu akşam çok hızlı. Muhteşem bir gece olacak. Evet. Böyle bu yayını her zaman yapmıyorum. Bu yayını sizler için yapacağım. Evet. Bu gece çok hızlı olacak dediğim gibi. Teşekkür ederim. Ladies and gentlemen. Mego söyle.
Dur dur dur. Dur. Ya abi niye kurmuyorlar arabaları hadi.
Evet. Evet. PES 36 da burada. Plaka vermiyoruz arkadaşlar. Bunlar nerede?
Ama Mesut diyor bizlerle.
Bunlar geri dönüp geri mi basacaklar?
Yani yapacaklar aynen.
He? Evet, geri dön. Oo bak.
Selim abi ya pilot ama.
Sürebiliyor mu?
Ya baba abi baba.
Şaka yapıyorsun ya.
Abi canım.
Gelsin trafik yapalım kardeş. Sıkıntı yok.
Ya.
Sen 1,5 trilyonluk arabayla sağ sol yap. Evet beyler, şu gördüğünüz arabaların hepsi bizden. Karşı şeritte gördüklerinizin hepsi dönüp dönüp geliyorlar. Dediğim gibi hızlı bir gece olacak. Şu an evet sağda eskort geldi ama ne eskortu bilmiyorum. Yol verin gitsin. Evet, onlar gitsin. Biraz sonra yolu keseceğiz. Az sonra oturacaklar.
Hiç bilseydik önden çekseydik abi onları ya.
Niye yakalayamaz mısın?
Yakalayamaz abi. Nereye?
Özer geçme geçme de nereden gideceklerini görelim. Özer, senin burada yapacağın ne biliyor musun?
Ne yap?
Bunları 3. köprü yoluna salmak. Söyle.
Selim abi! Abi 3. köprüye gidelim. 3. köprü. He? Abi bir basın görelim. Ha. Tamam boy alalım arabalara bas.
Sen şuradan sağda yat. Sağda yat. Evet arkadaşlar, 350 ile giden arabaları göreceksiniz. 350 kilometre hızla. Özer hocamın az bir şey aç babacığım. Dışarıdaki arabaların seslerini duyalım. Şu teybi de kısalım babacığım. Babiş.
Şu an kuruyorlar arabaları.
Evet. Evet şu
Geçecekler herhalde.
an başlıyor. Bir tarafta sol tarafı kesse, aha başladı. Evet, ikisi şu an denedi. Otur Özer. Evet, beyaz bir tık öne çıktı, yavaş.
Çok geçiyor abi sınırlar.
Ha, beyaz bir tık geçti. Bence burada bir daha kurmaları lazım.
Yol çok zor ya. Abi 3. köprüye gitmemiz lazım ki.
Abi gideceğiz, merak etmeyin arkadaşlar. Yorumlarınızı azaltın. Azaltın.
Yayında olmasın. Hemen şu an.
Beyazsa beyaz, siyahsa siyah. Aranızda bir deneyin. Evet, şu an birebir net göreceğiz. Sileceği bir tık çalıştır. Evet. Arkadaşlar siyah diyenler siyah yazsın, beyaz diyenler beyaz. Ya da kalp atsın. Özer otur. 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 Evet. Evet. Beyaz yine aldı. Yavaş. Kes yolu. Kes yolu. Kes yolu. Evet. Tekrardan selamünaleyküm. Arkadaşlar yoruma kapatmıyorum. Hepiniz gönül rahatlığıyla izleyin, içinizden gelenleri yazın diye. Evet. Yavaş. Yavaş.
Deneyecekler mi? Evet. Japonların efsaneleri GTR'lar. Evet. Oo, alevi gördün mü? Beyaz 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 biraz doluya benziyor. Oğlum bu beyazdan çıkan alevlere bak. Bak araba yanacak ha. Evet dostlar. Ne oldu? Özer, diğer grup nerede? Arkadaki.
Herkes arkada abi.
Evet, arka taraf cehennem yeri. Nerede?
Hadi. Abi üçü, duracak bir yer mi?
Aha Mertcan. Mertcan'la otur. Lan arabada 4 kişiyiz. 4 neyi deniyorsun? Ozan. Önüne bak.
Sakin oldum amına koyayım.
Önüne bak. Önüne bak. Lan Özer 300'de nereye gidiyorsun Özer?
Karışma be.
Özer yavaş. Ya Özer senin süreceğin arabanın var ya bak. Vallahi o direksiyona geçersem sana lan adamı çıldırtma.
Karışma.
Aha.
Aa Mertcan da.
Oo Mertcan'la oo.
Hayırdır? Benim abi.
Mertcan ne oldu lan? Ha?
Allah Muhammed aşkına ya.
Aha evet.
Yasin var ya katil amına koyayım ya.
Anladım ki benim hızlı bir araba almam lazım. Anladım ki. Ben hemen M3'ü satıyorum babacığım. 6.1 bir tane süper şarjlı Camaro alıyorum kendime. Ve şu gecelerde onu bunu komple deliyorum. Evet. Garibim E30 sağda solda gidiyor. E33 25 sağda. Tın tın yolundan giderken yanında 300'de geçen bir GTR E30'u sallamıştı. Evet. Şimdi arkadaşlar şu an arabaları kuruyorlar. Biraz sonra bunlardan sonra diğer arabalarınki var. Özer önüne de bak. Özer önüne de bak.
Yavaş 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 yavaş. Şu BMW'ye yol verin gitsin.
Nereye bilsem.
O değil. Buradaki BMW. Jeep'i de. Evet. Şu an önleri boş mu? Hadi. Hadi. Abi en güzel yer 3. köprü yolu. Ya sen de pezevenge bak. Geç sağdan. Atla git, gitmiş onun arkasına girmiş. FR bizim Mertcan mıydı? Vay. Ozan'a bak. Ozan kapattı gidiyor. Evet. Arkadaşlar yayından çıkmak istemiyorum. Lütfen benim şarjıma bakın. Ve şarjıma bakan arkadaşlar söylesin şarjım kaçsa. Ona göre yayını devam ettireceğim. Ben hiç çıkmıyorum. Sizler girin böyle tek tek. Biriniz baksın ve şarjım yüzde kaç yazın buraya. Evet, isteğimiz üzerine denememiz 3. köprü yolunda olacak. Yaklaşık 25 araba deneyecekler. Muhteşem bir gece, hızlı bir gece.
Şu Mertcan şey.
Evet, her cumartesi böyle güzelliklerle ve cuma akşamları böyle güzelliklerle sizlerle olacağız.
Ozan! Tunç'u çağır, Tunç'la dene üçte. Üçte Tunç'la dene üçte.
Tunç burada geldi. Tam 2.
Tunç'la dene Tunç'la.
Geçtim diyor.
Denediniz mi?
Ozan'la denedin mi? Ama yakıyorsun ha.
Özür camı kapat ya. Anasını sikeyim arkadaşlar.
Abi ben benim Nissan'a en güzeli Supra motorunu koyup bunları bu gece her gece ele getmek lazım. Bak aha da buraya yazıyorum. Aha da buraya yazıyorum. Nissan'a Supra makinesini koyup 1000 artı üstü yapacağım.
Onunla herkesi deneyeceğim.
Onunla herkesi deleceğim. Şu an 3. köprü yolundayız. Emniyet amirleri lütfen rica ediyorum. Yapmayın böyle şeyler. Geçen çevirmeye girdik. Adam bana dedi ki bir saattir dedi canlı yayından sizi izliyoruz. Sonunda dönüp dolaşıp kucağımıza geldiniz. Ben de dedim teşekkür ederim. Sonra bana dedi o yayını kapatır mısın? Ben de ona dedim seni seviyorum. Sayın abim teşekkür ederim dedim ve kapatmadım. Biliyorsunuz. Devam ettik. Evet, şarjım şu an 8150 kişi var.
Kaç kişi izliyor?
Arkadaşlar
Alo.
biraz sonra çok farklı şeyler olacak. Evet, kendime 2 JZ'li bir makine yapacağım. Dur Ozan'a bir söyleyeyim de bir sıksın, bizi mutlu etsin. Babiş! Öyle bir ufaktan yokla bakayım. Bir yokla yokla. Yokla. Çek iki. Ha, yokladı sadece. Neyse. Çok sevmedim. Arkadan başka bir özel camı aç.
Abi geliyor abi, herkes geliyor da. Burası radarlı olduğu için basmıyorlar.
Burada radar mı var?
Tabii. Üçüncü köprüye basıyor. Ya anayla yavru basıyor.
Oo. Evet.
Ozan'a bak, garibim ya. Ananı.
Abi
Ozan ya, orası büyük lan, senin abin geçti.
GTR ayrı bir olay ya. Ne bakıyorsun? Amına kodumun topu. Ha, pardon arkadaşlar, özür dilerim. Pardon. Ağzımdan küfür çıktı. Evet. Biraz sonra çok farklı şeyler olacak. Biraz sonra hepiniz çok mutlu olacaksınız. Tam tamına 2-3 dakika sonra farkındalık yaşayacaksınız. Mutluluk saracak dört bir yanınızı. Her yerden ateşleri göreceksiniz. Alttan, yukarıdan, aşağıdan, kaputtan. Oo. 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 Evet. Bu Ahmet var ya, tam kaşara. Aha Ozan. Evet.
Haber geldi, karşıdan 20 araba geliyor.
Evet arkadaşlar. Aldığımız istihbarata göre karşı takımından da, yani Anadolu yakasından da 45 araba geliyormuş. Muhteşem. <laughs> Çok abarttım. 20 arabaymış. Ya 25'te ben koydum. Ne olmuş sanki? Evet.
Yolda takılırlar, rahat ol. Evet.
Biraz sonra direksiyona ben geçiyorum. Vay, ladies and gentlemen. Söyle. Söyle söyle. Artık kibar bir Karslı oldu. Eskiden söylerdi. Tabi ünlülük her insan beceremiyor yani ünlü olmayı. Biz yedimizde neyse Allah nasip ederse 70'imizde oyuz.
Arkadaşım.
Özer burada şimdi söylemezsen ladies and gentlemen'i duvarına çöktürürüm.
Ladies and gentlemen, de Mgo delale delal.
Mıgı delalet bela. Yani burada demek istiyor ki rollü geceler güzeldir kıymetini bilene.
Bu sözü
Eğer beni sevmiyorsan yavrum sana güle güle.
teşekkür ederim. Hafta içi büyük bir deneme var. Hafta içi çarşamba, salı çarşamba bekleyin.
Evet, İmparator o yola geldik arkadaşlar.
Herkes plakasını sökmüş. Çok güzel duruyor be. He? Arayı aç arayı. Şunu bir çekeyim şöyle. Çok güzel duruyor. Vallahi çok güzel duruyor ya. Arkadaşlar yoruma kapatayım mı ister misiniz? Yoruma kapat diyorsanız yoruma kapatacağım. Evet, evet gece. O gece başlıyor. Evet arkadaşlar.